İskender,
Anastasia. O günden beri düşünüp duruyorum da... seni saraydan kaçırmak için geldiğimde son anda vazgeçip geri döndün. Pişman mısın?
Sultanahmet için geri döndüm. Pişman değilim. Hiç olmadım. Mükafatını aldım. Bedelini de ödüyorum. Peki sen? Aileni arıyordun, bulabildin mi?
Hayır. Ocakta nefes aldırmıyorlar. Ama hiç aklımdan çıkmadı. Tıpkı senin gibi. Yani iyi misin, mesut musun diye merak ettim.
Gördüğün gibi kaçmadım, buradayım. Sultanahmet'in gözdesiyim. Onunla mesudum. Beni artık merak etme.
Kösem Hatun.
Has oda başım. Vazifeniz hayırlı olsun.
Sağ olun. Padişah Efendimiz birazdan gelirler.
Tamam. Has odada beklerim.
Olmaz hatun. Zinhar olmaz. Padişah Efendimiz yokken kimse odasına giremez. Kaideler böyle. Yasak.
Tamam, içeride beklerim.
Payitahtın dört bir yanında şenlikler tertip edildi. Kullarım halinden memnun. Rahat yüzü gördük nihayet.
Benim dışımda herkesin keyfi yerinde. Bir ben, bir de validen Handan Sultan. İkimizin dışında herkes mesut.
Validemi biliyorum da senin neyin var? Sen neden mesut değilsin?
Seni başkalarıyla paylaşmak beni kahrediyor. Çok üzülüyorum.
Sana şehzade veremediğim için işitmediğim laf kalmadı. Benden uzaklaşacakmışsın öyle diyorlar. Beni sevmeyecekmişsin artık.
Onlar benim sana olan sevgimin bir damlasında boğulur gider. Sakın dinleme onları. Bırak konuşsunlar.
Ciddiye almıyorum zaten. Yakında şehzadeler, sultanlar vereceğim sana. Öyle ki bu odaya sığamayacağız. Bir husus daha var Ahmet. Müsaaden olursa eski saraya gitmek istiyorum. Valide sultanımızı almak için. Affet demiyorum. Lakin adaletini gösterdiğin gibi şefkatini de esirgeme.
Kösem.
En azından düğün gecesi yanımızda olsun.
Gel.
Hünkârım,
Hoş geldin Murat Paşa.
hoş bulduk hünkârım.
Sen gidebilirsin Kösem. Hacı Ağa gereğini yapsın.
Emredersiniz hünkârım. Paşam.
Kösem Sultan sizsiniz demek. Namınızı işittim. Hanedanı Ali Osman için neler yaptığınızı biliyorum. Allah sizden razı olsun sultanım.
Sağ olun paşam. Lakin sultan değilim.
İşittiklerim kafi. Bu sizi benim nazarımda sultanların da sultanı yapar.
Hünkârım. Paşam.
Gel Murat Paşa.
Gel.
Sultanım.
Senin ne işin var burada? Ne yüzle geliyorsun buraya?
Sizden defalarca af diledim sultanım. Gocunmam yine dilerim. Lakin buraya geliş maksadım başka. Hünkârımızla konuştum. Hiç değilse bir geceliğine saraya gelip düğüne katılmanızı kabul ettiler.
Ne hoş. Aslanım lütfedip seni göndermiş buraya. Safiye denen yılan haremde cirit atarken sayende bana burayı layık gördü.
Safiye Sultan yakında buraya gelecek. Siz de ait olduğunuz yere, saraya geri döneceksiniz. Bunu ben yapacağım. Eğer desteğiniz olursa tez vakitte gerçekleşecek.
Nasıl yapacaksın bunu?
Safiye Sultan'ın bir sırrı varmış. Onu ateş gibi yakıp kavuracak bir sır. Bu sırrın peşindeyim. Burada bize yardım edebilecek biri varmış. Onunla görüşmem lazım. Kumru Hatun.
Sultanım,
Kumru. Kösem. Aslanımın gözdesi.
isminizi işittim. Burada herkes sizi çok seviyor.
Sağ olsunlar. Kumru Hatun, seninle mazi hakkında konuşmaya geldim.
Ne mazisi?
Cennet Hatun'u hatırlarsın. Yıllar evvel bir hadise yaşamışsınız.
Hangi hadise?
Yüzünü senin yaktığını biliyorum. Benim öğrenmek istediğim sana bu emri kimin verdiği.
Yapamam, ben yapamam.
Korkuyorsun. Safiye Sultan'dan korkuyorsun değil mi?
Kumru Hatun. Zinhar korkma. Ne biliyorsan anlat, seni ben koruyacağım. Safiye Sultan kılına dahi zarar veremez. Vaka haberi bile olmayacak. Sultanım, Allah mesut etsin. Nihayet evlendiniz. Gerçi valideniz sizi gölgede bırakmış. Gören de sizin düğününüz sanır.
Cennet Kalfa, benimle gel. Sana söyleyeceklerim var.
Neden? Sen de mi koca buldun yoksa bana? Yine tuzak mı hazırlıyorsun?
Tuzak yok. Görmeni istediğim biri var. Eskiden tanıdığın biri.
Kösem. Sevmedim ben bu işi. Dönüyorum.
Yüzünü kimin yaktığını öğrenmek istemiyor musun? Seni bu kadere kimin mahkum ettiğini.
Yüzümü mü? Eğer bana bir oyun daha oynuyorsan.
Oyun değil. Yemin ederim oyun değil.
Kumru Hatun.
Benim cennet kalfam. Benim. Yastığa zehri ben sürdüm. Halime Hatun'un önünü kesmek için de her şey. Sen sadece bir kurbandın Cennet.
Yeter! Niye anlatıyorsun bana bunları? Onca yıl hangi delikteysen oraya geri dön!
Dinleyeceksin.
Benim boş laflara karnım tok. Bu meczubenin yaktığını çok iyi biliyorum.
Emir Safiye Sultan'ın verdiğini de biliyor muydun Cennet?
Yalancı. Yalancı!
Bırak! Cennet kalfa bırak! Bırak dedim! Yalancı. Bir ömür celladına hizmet etmişsin işte gerçek bu. Cennet.
Yaklaşma bana.
Cennet kalfa. Açsana.
Teselliye mi geldin?
Ne diyeceksin bana Kösem? Ha? Hayatın yalanmış. Celladının kölesi olmuşsun, geçer mi diyeceksin? Söylesene Allah'ın cezası. Teselli et beni.
Senden ne istediğimi çok iyi biliyorsun Cennet Kalfa. Bana Fahriye Sultan'ın sırrını ver. Ver ki Safiye Sultan'ı can evinden vurayım. Senin de yüreğin ancak böyle soğur.
Keşke ölseydim Kösem. De böyle yanmasaydım.
Bir de benim nasıl yandığımı düşünsene. Babam kollarımda öldü. Benim derdim intikam almak değil Cennet Kalfa. Öyle olsaydı daha ilk gün anlatırdım her şeyi hünkârımıza. Safiye Sultan bu saraydan gitsin istiyorsam bunun maziyle alakası yok. İstikbalimi düşünüyorum ben. Hayatımı, hünkârımızı, ondan doğacak evlatlarımı. Bir gün sultanı olacağım haremi, payitahtı ve cihanı.
Hayallerin çok büyük hatun. Bir gün bütün bunların altında ezileceksin.
Gelip Fahriye Sultan'ın sırrını vermeni bekleyeceğim Cennet Kalfa. Belki o hayallerin bir parçası olmak istersin.
Cennet Hatun. Nerede Cennet Hatun? Yine bir başınıza bırakmış sizi. Saldım çayıra Mevlam kayıra.
Görmedik ağam.
Katerina Hatun. Vallahi ne yaptıysan hünkârımızı kendine meftun etmişsin. Seni çağırdılar. Çabuk hazırlan. Hatun sen de yanına birini al. Katerina'ya yardım et.
Hayrola Kösem?
Hünkârımız Katerina denen çıyanı çağırmış yine yanına.
Bir Katerina'mız eksikti.
İkinci olacak. Demek ki bir şeyler hissetti, öyle değil mi? Eğer şimdi mani olmazsam, razı gelirsem benim sonum da diğerleri gibi olacak.
Ne yapabilirsin ki?
Savaşacağım. Ahmet'i kaybedemem. Hayatta sahip olduğum tek şey Ahmet'in kalbi. Aşk için savaşacağım. Bu nasıl bir hıyanet hacı ağa? Fahriye Sultan da validesi kadar zalim. İkisi de cehennem ateşinde yanacak.
Bu o kadar kolay değil Kösem Hatun. Karşındaki sultan. Elinde delil olmadan itham edemezsin.
Merak etme. O delili bulacağım. İcap ederse yaratacağım.
Kösem Hatun. Hacı Ağa, ne işiniz var burada? Safiye Sultan burada. Görmesin sizi.
Ne oldu, niye gelmiş?
Ortalık çok karışık. Fahriye Sultan yok. Gitmiş. Kimse nerede olduğunu bilmiyor. Sırra kadem basmış.
Bakalım Safiye Sultan bu sefer ne yapacak?
İnkar edecek. Yok diyecek. Bir şey çıkacağını sanma.
Benim istediğim de bu. İnkar etsin, yalan söylesin. Öyle bir bataklığın içinde ki her adımda biraz daha dibe çökecek.
Kösem.
Ne oldu Cennet Kalfa?
Aklınla bin yaşa. Tam da istediğin gibi oldu. Sultanımız alenen yalan söyledi.
Hünkârımız ne dedi?
Akşam Fahriye Sultan'ın sarayına gideceklermiş. İşte o zaman yalanlar ortaya çıkacak.
Güzel. Akabinde Fahriye Sultan'ı bulmamız lazım. Yoksa elimizdeki sır bir işe yaramaz.
Hünkârımız öğrensin de bir emrine bakar. Hangi delikteyse bulur çıkarırlar onu.
Hadi sen git, kimse şüphelenmesin. Bir şey olursa haber edersin.
Ne tuhaf. Her şey hazır lakin sultanımızla paşamız yoklar.
Hünkârım, hoş geldiniz. Bağışlayın, karşılayamadım. Sultanımız biraz rahatsızlanmış.
Nesi var? Derhal görmek istiyorum.
Hünkârım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk sultanım. Hayli solgun gördüm sizi. Neyiniz var? Hekimler baktı mı?
Halsiz düşmüşüm biraz. Başım döndü. Lakin iyiyim şimdi. Sizleri sarayımızda ağırlamak ne büyük şeref bizim için. Öyle değil mi Derviş Paşa?
Elbette. Siz de hoş geldiniz.
Hoş buldum paşam.
Çok fazla dolaşıyorsun etrafımızda. Fahriye'nin sarayında ne işin vardı gece vakti?
Hünkârımız beni yanında istedi. Fahriye Sultan'ı merak etmişler.
Gözleriyle görünce içi ferahlamıştır.
Tam vaktinde bulup getirmişsiniz. Derviş Paşa her şeyin yolunda olduğuna ikna etmek için epey dil döktü hünkârımıza. Bugün talih sizden yana. Peki ya sonra?
Ayağımızın altında dolanmak yerine bir şehzade doğursan ya, belki bir faydan dokunur.
Belki diğerleri tıpkı sizin gibi basamakları teker teker çıkmak mecburiyetindeydi. Lakin benim öyle bir mecburiyetim yok. Beni kimseyle kıyaslamayın.
Cesur, gözü kara ve hünkârımızın aklını başından alacak kadar yaman bir hatun olduğunu biliyorum. Lakin her taşın altından çıkar oldun Kösem Hatun.
Anlaşılan zevceniz Fahriye Sultan'la alakalı mevzudan bahsediyorsunuz. Handan Sultan size söylemiş olmalı.
Demek ki birbirimizden saklayacak hiçbir şeyimiz yok.
Bunu söylemek için biraz erken paşam. Hele ki siz Fahriye Sultan'la alakalı korkunç hakikati bilip susarken. Sahi neden sustunuz? Madem öğrendiniz, neden ifşa etmiyorsunuz?
Bu sarayda az vakitte çok şey öğrenmişsindir.
Alelade bir insanın bir ömründe görüp görebileceğine ben bir günde şahit oldum burada.
O vakit her şeyin haklı bir sebebi olduğunu biliyor olmalısın. Sana tavsiyem bu mevzudan uzak durman.
Herkesin de bana bir tavsiyesi var. Peki. Lakin bir şartım var.
Ben hünkârımızın haremine nasıl müdahale ederim? Nasıl yollarım Katerina Hatun'u?
Ben şartımı söyledim paşam. Katerina Hatun bu saraydan gidecek. Aksi halde beni kimse susturamaz.
Kösem,
O hatun Safiye Sultan'a hizmet eden bir casus. Sanırım bu kadarı kafi. Gereğini yapın paşam.
neyin peşindesin sen?
Safiye Sultan'dan kurtulmak istiyorum. Siz de onu buradan göndermek istiyorsunuz, öyle değil mi?
Anladığım kadarıyla aklına bir yolu var.
Anlatacağım paşam. Anlatacağım.